Arkadaşlar merhaba, Selçuklu Dedektör'den Mehmet ben. Dijital Monero Pulse'mizin bir çarpı bir uçurtma bobini ile test sahamızda testlere devam ediyoruz. Yine söylediğim gibi size mesafeler komik gelmesin. Dedektörlerin alabileceği mesafeler bunlar. Abartmaya, üç metrelere beş metrelere kaçmaya gerek yok. Uçmaya gerek yok. İnanmayın zaten. Ben ömrümde görmedim zaten dört metre beş metre çeken makinayı. Ee, gerek yok. <laughs> Yani yaparsak bakalım, deneyeceğiz. Keşke dört metre beş metre çeksin ama e, biz hilesiz hurdasız mıknatısın yapışmadığı metallerle denemeye devam ediyoruz. Şimdi bir kapağımız var şöyle. Küçücük bir kapak. Çapı ne kadar?
dokuz santim.
dokuz santim mi? Evet. Fazla da bir derinliği yok. Hile yok, hurda yok. Bu e, materyalimiz de mıknatısa yapışmıyor. Biz bunu normalde yetmiş beşten deneyecektik. seksen beşten bir deneyelim. Oradan bir daha dener, deneriz. Sıkıntı yok. Ben şimdi makinamı açtım. Ceplerimi kontrol ettim. Yok. Getirip koyar mısın? Algılamam var. Çektim. Etkim yok. Getirdim. Bakın bunu yapsanız bile kafi. Arazi arazi gezmenize gerek yok. Kenara çektim. Makinamın tepkimesini ölçtüm. Bitti. Çekelim onu oradan. yetmiş şeye koyalım. Şuraya. Şöyle iyi mi?
İyidir.
Tamam. Daha net aldı. Niye? yetmiş beş santim. Biz oradan da net aldık bunu. Al, alır mısın oradan? Videoyu öyle sonlandıralım. Hile yapılmadığımız görülsün. Cihazımı kapattım. Yani arkadaşlar bakın. seksen beşten aldı. Net aldı. yetmiş beşten daha net aldı. seksen beşin üstüne siz beş santim daha koyun. Çıkarmayın. beş santim daha koyun. beş santim neyi koyun? seksen beşten aldı zaten. doksandan da alır onu. Ee, biz doksan santim hani çok fazla cephe eşmedik. Ee, yıkıldığı için burası. Ee, buraya da bayağı bir emek harcadık. Onu da belirtelim. Ee, şimdi dokuz santim miydi o?
Evet.
dokuz santim çapında malzemeyi de denedik. Hemen hemen alabileceği materyaller. Bakın bir de şuna dikkat ettiniz mi? Videolarımı iyi inceleyin. Metalin cinsinden cinsine farklılık gösteriyor mu? Elbette ki gösteriyor. Bir de bakın şöyle düşünün. Ben mıknatısa yapışmayan metallerle test yapıyorum. Siz örnek veriyorum dokuz santim çapında bir malzemeyi demir olarak düşünün. Demir olarak oraya koyun. Bakın yüz on santimden yüz yirmi santimden görecek. Az sonra kola kutusu testiyle ben size bunu göstereceğim. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.